Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dokunmatik sensör nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Bir de sizin için oruçlu oruçlu video çekiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İlk önce 5 volt üretebilecek bir arkadaş. Bir tane d331 transistör, bir tane led ve birkaç tane jumper kablo. Devremiz basit bir devre. Şimdi transistörümüzü alıyoruz. Şu bana göre en soldaki şu tırnağımı dokundurduğum emiter, ortadaki base. Sadece biz emiter ve base'i kullanacağız. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi base'den emitere doğru akıyordu transistör. İlk önce bu artı hattımız olacak. Ortadaki transistörün ortadaki şeyi, bacağı. Şimdi buraya bir tane jumper'ı bağlıyoruz. Bu jumper'a dokunacağımız şey, bununla şey yapacağız, çalıştıracağız. Bundan bir tane daha kablo olacak. Onun ikisini elimize şöyle değdirdiğimizde bu ledi yakacak. <clears throat> Şimdi nereye koyuyorduk? Bunu şuraya takalım. Eksisi şurası, artısı şu bükük taraf. Arkadaşlar. Girsene. Şuraya takayım. Girdi. Bir dakika. Benim elimde şunun aynı renkten jumper kalmadığı için buna da bu dokunacağız. Buna dokunacağız. Bunun bu eksi değil, şu turuncu ve bu artı. Takalım şöyle.
Bu artı 5 volt demiştim. Şimdi bir tane de eksi jumper, eksi mor olan şu az önce taktığım LED'in eksisine denk gelecek. Şu şekilde yandan göstereyim. Arkadaşlar ben 5 volt için bir tane powerbank kullanacağım. Powerbank'im şurada. Powerbank'te şu çizgili kablo artı şurada simsiyah olan eksi. Eksiyi mora bağlayalım. Artıyı da buraya bağlayalım. Powerbank'imizi açalım. Dokunduğumuzda yanıyor da powerbank'in pili bittiği için çok iyi olmuyor. Bunu direkt prize takayım. Prizi getirdim. Ekranı şey olmuyor. Şimdi deneyelim. Allah Allah. Bir yanlışlık var da. Acaba transistörü mü ters taktık? Allah Allah. Galiba ben şeyi ters taktım. Galiba emitterden base'e şeyi akıyordu. Şu kabloların yeri yanlış olabilir. Galiba 5 volt şeyi bozuk. Benim elimde 5 galiba şu kablo sıkıntılı, yaptığımız devre doğru. 5 volt üretebilecek elimde sadece Arduino var. O yüzden onu kullanacağım. Normalde programlamaya falan gerek yok bu devrede. Bu devre çalışıyor da muhtemelen benim şey arızalı, transistör arızalı herhalde. Ters taktım yine herhalde transistörü.
Normalde bunu daha çok yanıyor da bu. Heh, şimdi oldu. Bunu değdirmiyorum diyormuş gibi gözüküyor. Şimdi oldu da bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Bu devreyi falan aslında biz buna benzer bir şey yaptık. Bu su sensörü ama bununla su iletken olduğu için burada bir transistör var benimki gibi. Şimdi burada su değdiğinde şey oluyor. Burada biri yani butonlama görevi görüyor ve voltajı yükseltmeyi, yani sinyal, yani daha iyi iletken, tam olarak %100 iletmiyor. Onun içinde transistör var. Yani bu su sensörüne dokununca da dokunmatik sensör gibi oluyor. Ama bunda Arduino falan gerek yok da galiba devre aslında çalışıyor ama muhtemelen benim transistör arızalı. Bay bay. Ha bir de abone olmayı unutmayın. Sizin için oruçlu oruçlu video çekmekle uğraştım.